Elektrik faturalarının yüksekliği nedeniyle faturayı düşürmeye ilişkin yeni düzenlemeler gündeme geldi. İddialara göre hükümet faturayı daha da düşürmek için şimdi 3 formül üzerinde çalışıyor. Elektrik faturalarından artan şikayetler nedeniyle ilk kademe için belirlenen 150 kWh limiti 210'a çıkarılmış ve 40 liralık indirim sağlanmıştı. Faturayı daha da düşürmek için şimdi 3 formül üzerinde çalışılıyor. İlk formül kilowatt saati yükseltmek. Habere göre ilk etapta 150'den 210 kWh çıkarılan kademenin yeniden düzenleneceği belirtiliyor. İkinci formül KDV indirimi. İkinci formül ise elektrikte KDV indirimi. Elektrik faturalarına mevcutta %18'lik bir KDV uygulanıyor. Hali hazırda faturalardan tüketiciden %18 KDV tahsil ediliyor. Bu ücretin yeniden düzenlenmesi ve düşürülmesi de seçenekler arasında. 200 liralık bir faturanın 36 lirası KDV'den kaynaklanıyor. Üçüncü formül işletmelerde KDV'li tarife seçeneği. Üçüncü formül ise küçük esnaf için yapılacak düzenleme. Ticarethaneler kademeli tarifeden yararlanmıyordu. İşletmelere yılbaşında yaklaşık %165 oranında bir zam yapıldı. Özellikle küçük esnafa yönelik fatura bedelini azaltacak bir formül üzerinde duruluyor. İşletmelerde konutta olduğu gibi kademeli tarifeye geçilmesi, cirosu ya da elektrik tüketim miktarına göre fatura gelmesi de yapılacak düzenlemeler arasında. Ne olmuştu? Elektrikte 1 Ocak itibariyle kademeli faturalandırmaya geçilmişti. Bu uygulamada tüketim 150 kWh'e kadar farklı, sonrasında ise farklı hesaplanıyordu. İlk faturaların gelmesiyle birlikte şikayetler artmış, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın devreye girmesiyle tarifelerde 150 olan kademe Şubat başında 210 kWh'e çıkarılmıştı.